Ders 7. Konumuz şedde. Harfin üzerinde görmüş olduğunuz şu işarete şedde diyoruz. Harfimizin sesini iki defa okutur. Şimdi hep beraber okuyalım. E, E, İ, E, Ü, E. Ebbe, İbbe, Übbe. Ette, İtte, Ütte. Esse, İsse, Üsse. Ecce, İcce, Ücce. Ehha, İhha, Ühha. Ehha, İhha, Ühha. Edde, İdde, Üdde. Ezze, İzze, Üzze. Erra, İrra, Ürra. Ezze, İzze, Üzze. Bakın bu Z'yi normal okudum. Buradaki Z ise peltek Z, peltek bir seslendirme ile okudum. Esse, İsse, Üsse. Eşşe, İşşe, Üşşe. Essa, İssa, Üssa. Edda, İdda, Üdda.
Etta, İtta, Ütta.
Ezza, İzza, Üzza. E'a, İ'a, Ü'a. Egga, İgga, Ügga. Effe, İffe, Üffe.
Ekka, İkka, Ükka.
Ekke, İkke, Ükke. Elle, İlle, Ülle. Emme, İmme, Ümme. Enne, İnne, Ünne. Evve, İvve, Üvve. Ehhe, İhhe, Ühhe. Eyye, İyye, Üyye.